Selam arkadaşlar. Bu videoda E-Devlet üzerinden emlak verginizi nasıl ödeyebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen E-Devlet'e giriş yapıyorum. Evet, şu an E-Devlet'imdeyim. Uygulamaya girdikten sonra alt tarafta hizmetler bölümü var. Buraya tıklıyorum ve daha sonrasında belediyeler kısmına giriş yapıyorum. Belediyeler kısmına giriş yaptıktan sonra nerede yaşıyorsanız orayı seçiyorsunuz. Ben de seçeyim. Seçtim. Daha sonrasında Büyükşehir Belediyesi ve alt tarafta da ilçe belediyeleri var. Siz yine nerede yaşıyorsanız onu seçiyorsunuz. Hemen seçelim. Seçtiğinizi varsayaraktan devam ediyorum. Belediyenizi seçtikten sonra 3. sırada tahakkuk bilgileri sorgulama kısmı var. Eğer bu yoksa borç işlemi sorgulama kısmı da olur. İkisinden birini seçiyorsunuz. Ben tahakkuk bilgileri sorgulamaya giriyorum. Evet, tam olarak buradan emlak verginizi ödeyebilirsiniz. Benim şu anda herhangi bir emlak vergim yok. Eğer sizin varsa buradan kolay bir şekilde emlak verginizi ödeyebilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.